Herkese selam, ben Nexi, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. YouTube'la yaptığım anlaşmayı unutmayın. Bugüne özel kanalıma abone olmak bedava. Kanalıma abone olan elleriniz zeval görmesin. <laughs> Bilinişimizi School'a gerçekleştiriyoruz. Umarım çok kişi atlar, güzel bir fight olur. Allah'ım lütfen bana bir güzel silah rica ediyorum. Ben bakınca biraz geçinmiş gibi gözüküyor değil mi? Biraz geçinmiş olabiliriz ama sıkıntı yok. Ben bilerek yaptım bunu. Zaten aşağıya atlayacaktım. Şey Bilal da o elinde. Allah'ını seversen gene mi pompalı ya? Bacım elli tane video çekiyorum. En başta sürekli pompalı buluyorum. Bu şaka mı ya? Neyse keyfisin biraz yerine geldi. A K M bulduk Allah'tan. Hadi düşmanlar düşünsün. Ya be, mumyaya bak be. İlk çıktığından beri bu oyunu oynuyorum. Bana de ki hayalin ne? Araba değil, silah değil, tamamen bu set. Rararım, rararım. Mutlu, bana bir şeyler oluyor Mutlu. Videonun başında mumya seti çıkardım diye yapayım. <laughs> Babacığım şu setin güzelliğine bakar mısın ya? Resmen eriyorum.
Form up on me.
Kardeşim kusura bakma, biraz mermi sıkıntısı çekiyorum da. Hatta anlayamayacağım tek şey sabit duran insanlar. Kardeşim niye sabit duruyorsun he? İşte böyle takım arkadaşlarınız olsun. Görüyorsunuz mu ne kadar yardımcılar? Her zaman sırtlan gibiler. İki tane de bot kili çektik mis. Ulan ben hep videolarda görüyordum bu keskin nişancıyı ama hiç kullanmadım. Bir deneyelim bakalım nasıl. Ben klasik adamım baba, bana A V M ver ya. Benden hızlısı mezarda karşı. Sü.
Marked a location.
Lan burada koskoca YouTuber var ve kill salmıyorsun ha. Göklerde kartal gibi. O prensesi buydum. Prensin nerede? Buradaymış salak. Prenses ölüyor, acil gel acil gel, ölüyor ölüyor ölüyor. Seni prens yaparım tamam. Lan prens, ulan prens. Ben kızın yerinde olsaydım şu an seni terk etmiştim ulan. Hak etmiyorsun lan sen bu kızın sevgisini. Fakir loot süpürgeleri iyi günler diler. Ha hiç görmedim yukarı çıktın ha. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım. Hassasiyetlerim ve kontrol ayarlarım YouTube kanalımda mevcuttur. Eğer ki süresi geçmiş olursa lütfen yorumlara geliniz. Lan P U B G anladık anladık, yeni silah çıkartmışsın. A M R anladık. Her kutuya bundan koymuş ya. Kaçıncı drop hala bu çıkıyor ya. Oğlum, oyundan A V M mi kaldırırlar? Lütfen sayın takım arkadaşım vurmayalım lütfen, rica ediyorum. Vurduğunuz kişi bir Türk. Bırakın takım arkadaşı gelsin.
Ben günlerim oldu. Beni buraya kadar izleyen kardeşlerim varsa hepsine çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yani videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olma tuşuna basmak bedava, korkmayın. Görüşürüz. Herkese selam, ben Nexi, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugünün işimizi Prizon'a gerçekleştiriyoruz. Umuyorum ki çok kişi atlar. Bakacağız uzaktan mı adamlar, adamlıktan mı uzaklar? Biz mi onların elini öpeceğiz, onlar mı bizim elimizi öpecek, bakacağız. Kimin eğimi daha büyük göreceğiz. Allah'ım sizden ricam bana pompalı verin lütfen, rica ediyorum. Ben pompalı olmadan oyuna başlayamam. Beni bilen bilir, ben başta sürekli pompalı bulurum. Allah'ım silah yok. Ellere güzel, candır, yoklukta gider. Ama ve lakin bilmediğiniz bir şey var. Nex'iniz bunu otomatik gibi kullanır. Bak tabancaya tabanca çektim. Benim gibi delikanlı YouTuber da bulamazsın he. Şey çok merak ediyorum. Daha var mı gelen? Tebrik ediyorum, varmış. <laughs> Bir bitmedi. <laughs> Kına yakacağım. Şükürler olsun bittiniz. Oyunda pompalıyı alma diye bir seçenek varsa rica ediyorum birisi bana anlatsın. Yeter, bayılacağım artık. Bir saniye, bir saniye, otomatik silah var, ben bunu alamam, bir saniye. Oğlum oyun bitti, daha yeni veriyorsun lan. Şimdi ben loot mantığını... <laughs> Lan diyorum ben de Prizon'un loot'u nerede? Bu adamdaymış lan.
Kendinize çok iyi bakın Cengoverler. YouTube kanalıma beklerim. Her öldürdüğüm adam abone olsaydı şu anda elli bindim. Arkadaşlar bu arada aklıma bir şey takıldı. Tahmini beni ne zaman beş bin yaparsınız? Var mı böyle bir düşünceniz? Yanlış anlamayın, merak ediyorum. Yoksa çıldıracağım, çok az kaldı bak ucunda geliyor. Bakın benim psikolojim bozuk, deli ehliyetim var. Lütfen üzerime gelmeyin rica ediyorum. Silah hızlı çeken kazanır yeğenim. Normalde fight'ta direkt düşeni bitirmek mantıklı değil, gördünüz. Yandan sıkan adamın sesini alamadım. Benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın kurban olayım. M yirmi dördü de bulduk. Ben bu silahı öttürürüm. Ana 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 ana. Sizinle şimdi oynayacağım. Öttüremedi. Yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Bu kadar bomba arasında aşağı atlamayı düşünür müsün? Sadece bir soru. Bakın her zaman takım arkadaşım önceliğimdir. Asla loot'a koşmam, beni bilen bilir. Her zaman yardımsever bir YouTuber'ımdır. Kapat kamerayı, kapat. Ağzını yüzüne sıçtım, burada loot bırakmamışsın. Oğlum nasıl sıktınız lan, düşman sıkıyor sandım. Her şey sizden Allah razı olsun. Siz varken düşmana da gerek yok. Loot mut bırakmıyoruz ama olsun.
Marked a location.
Aferin.
Aferin değil mi? Aferin. Bana olayım biraz yardımcı olun, bir tarafından tutun şu işi ya, rica ediyorum ya. Adamların canını yüzde bire indirin, bana salın lan.
Teşekkürler.
Şerefsizim, iyi bomba atıyorum ha. <laughs> O bomba dışarı mı gitti? Yukarıda adam varsa atlarsa diye oraya attım. Bilerek yap. Oğlum Bin Laden gibi her yeri bombaladınız, yeter lan. Ben canını alayım sen öldür. Yakışıyor mu be kardeşim be? Biz burada video çekiyoruz değil mi? Emek veriyoruz değil mi? Bayılırsan başında anakonda dansı yapacağım. Kaldırmayacağım. Bayılmadı değil mi? Bayılmadı. Tüh. Oyunun sonu gelmiş, hala loot peşinde. Sen nasıl bir insansın lan?
Gönlün var mı? Ben de sarmaşım, yol mu karmaşık, her neyse.
Hayır hayır, YouTube açmadım, ben söylüyorum. Beni buraya kadar izleyen kardeşim varsa sana helal olsun lan. Var ya
Adamın dibisin.
Ben gidiyorum, görüşürüz.